اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا O gün doğumunda nasıl doluydu içimiz? Akıyordu güneşten nesil nesil akibet. Bir yeni imanla büyüyorduk eskiler üstünde. Ne kadar canlıydık bütün insanlara misle. Gıcırdıyorduk filikalar azametten yağlı yollarda, yüzyıllardan yüzyıllara davet. Tam 568 yıl önce burçlara bayrağı dikti Ulubatlı Hasan. 568 yıl önceydi ki karalar deniz gibi yol verdi gemilere. Bundandır işte. 29 Mayıs Fatih'tir. Ulubatlı Hasan'dır. Akşemseddin'dir. Ayasofya kutsal sandığın emanetçisi midir? İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. O ordu ne güzel ordudur. Cihanın yarısı gök. Önünde şehit şehit durmuşuz. Cihanın yarısı İstanbul. Havanın mavisinde... Denizin yeşilinde bir türkü. Orta Asya'dan beri duymuşuz. Anamızın sütünden bayraklara kadar yüce bir fetihle büyümüşüz. Kutlu olsun yedi tepe. Kutlu olsun boğazın mavi suları. Ey Haliç! Marmara! Ey Fatih'in elindeki kırmızı gül! Bundan tam bir yıl önce... Ayasofya'da Fetih Suresinin okunmasına ve ardından cami Kebir olarak yeniden ibadete açılmasına önderlik eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz. Fethin 568. yılı kutlu olsun. <laughs>